Herkese merhabalar arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Ben uygun daire bulamıyorum. Sürekli pahalı yer paylaşıyorsunuz. Fiyatlar çok yükseldi diyenler için tam onlarlık bir daire arkadaşlar. sekiz yüz seksen beş bin T L'ye şu anda bir artı bir merkezde, içi de masrafsız, ufak tefek masrafı olan bir artı bir daire sunacağız arkadaşlar sizlere. Çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Hemen dairenin içine girmek istiyorum. Bu fırsatı sizlerle buluşturmak için sabırsızlan-, sabırsızlanıyorum. Şimdi hatta dilim bile sürçmeye başladı. Şöyle bir etrafı, binayı gösterelim arkadaşlar. altı yedi yaşında olan bir bina burası. Çok eski bir binamız değil, değil. Dış cephemiz gayet güzel. Ön tarafımız tam üç yol ağzı. Ee, alt tarafımızda şok market var. Şurada az ileride bir tane e, normal tekel market var. Bu yolun sonu da arkadaşlar buradan yüz elli metre ilerisi de iki tane okulumuz, bir tane de kreşimiz var. Merkezi bölgedeyiz. Gerçekten tam merkezdeyiz diyebiliriz arkadaşlar sizlere. dört beş basamakla e, binamızın girişine çıkıyoruz. Biz hemen girişe doğru gidelim. Ondan sonra içeride buluşalım. Evet arkadaşlar, içeriye girdik. Çok fazla uzun tutmayacağım. Çünkü evin içerisi sarı renklerden oluşmakta. Görüntü biraz kötü çıkabilir. Şimdi burada yaşayan vardı. Yaşayan burayı boşalttı arkadaşlar. Çok da yankı yapıyor şu anda. Odamız burası. Gerçekten çok geniş, çok büyük bir odaya sahip arkadaşlar şu anda burası. Ee, çift kişilik yatak. Buraya karşıya atıyorsunuz. Daha sonra dolap, makyaj var. İstediğiniz gibi tasarlayın. Yaklaşık on beş on altı metrekare genişliğinde kocaman bir odamız var arkadaşlar burada. Burası seramik olarak kalmış. Giriş alanımız burası. Bakın girişte de kocaman bir hol alanı var. Böyle görüyorsunuz. Buraya bir vestiyer yapabilirsiniz rahatlıkla. Hala da yürüme yolu kalacaktır sizlere. Burada bir e, banyo, lavabo alanımız var. Orayı da bir gösterelim. Duşakabin yeri orada içeride. Onlar biraz eski. Onların biraz değişmesi lazım. Bir de buranın bir boya yapılması lazım arkadaşlar. Sarı renk gerçekten evi çok böyle e, basık gösteriyor, kötü gösteriyor. Güzel böyle bembeyaz veyahut da daha farklı açık tonlarda güzel bir renk kullanılabilir. Yani burada kalan tabii yaşı olduğu için bakın bu perdeler falan böyle eski tip perdelerden arkadaşlar. Burada boydan boya bir aynamız var. Şey, e, camımız var. Göster istersen burayı da. Ufaktan arka bahçe alanı gözüküyor. Çam ağaçlarıyla beraber yeşilliği olan güzel bir yer. Hemen hemen yirmi beş metrekare genişliğinde de kocaman bir salon mutfağımız var arkadaşlar. Ben kendim şahsen bir artı bir evde oturuyorum merkezde. Bizim köy parsellerinde. E, oradaki metrekareler Didim'deki e, büyük metrekarelere sahip.
Orası bile bu evin yanında bir tık küçük kalıyor arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir ev. Bir de okula falan çok yakın. Yani kira getirisini düşünüyorsanız kesinlikle bir öğretmen burayı hemen kiralayabilir. Almak istiyorsanız da bir öğretmen gerçekten hemen alabileceği yer, çünkü yürüme mesafesinde. İki tane okulumuz var. Efeler Ortaokulu'yla Mahir Özgür Damar Ortaokulu. Arka taraflarında ve ön taraflarında da anaokulları, küçük e, okul öncesi yerler, kreşler hepsi mevcut arkadaşlar. Onu da söyleyelim sizlere. Mutfak alanımız gördüğünüz gibi dolaplar bakıma ihtiyacı yok. Tertemiz bir şekilde duruyor. Sadece keyfi olarak günümüz teknolojisine uydurmak isterseniz o şekilde değiştirebilirsiniz. Onun haricinde yapabileceğiniz bir masraf yok arkadaşlar burada. Sağa sola bakıyorum, yapabileceğiniz gerçekten bir şey yok. Süpürgeliklerimiz komple parke olarak devam etmiş. Zaten pencerelerimiz pimapen, kapılarımız da aynı şekilde pimapen. Bir de harika bir balkon alanı var. Bakın yan taraf yeni ev. Yan taraf yeni bir ev. Balkona bakar mısın? Balkonu bir yaklaştır. Şu balkonun büyüklüğüne bakın. Yeni evlerde genelde hep böyle arkadaşlar. Her yerde görmüş olduğumuz banko, balkon bu şekilde oluyor. Bak kocaman bir yer var. Orada musluk yeri var. Buraya kadar uzanan bir balkon alanımız var. Çamaşır yeri var. Bir de buradan istersen bir göster. Şuradan bir gösterelim. Mesela burada oturdunuz, hemen arka bahçede güzel yeşillik bir alanınız var. Bahçesi bakımlı. Gayet güzel bir yer. Şu anda fırsat bir daire arkadaşlar. Gerçekten Didim'den daire arayanlar için bir artı bir sekiz yüz seksen beş bin T L'den ufak da bir pazarlığımız var. Kaçırılmayacak bir yer. Kesinlikle arayın. Detaylı bir şekilde görüşebiliriz. Altta videonun sol alt kısmında telefon numaramız yazıyor. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Kanala da abone olup destek olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Abone olup zili de açarsanız eğer bu tür fırsatlardan hemen ilk önce sizin haberiniz olur arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Burayı kesinlikle kaçırmayın.